Çizdiği vizyon ışığında sektörel standartları yükselten, vatan ve bayrak sevgisiyle ülkemizin seksen bir ilinde çalışmalarına özveriyle devam eden Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkanı, kuvvetli alkışlarınızla Sayın Suat Sandalcı'nın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Bakanım, çok kıymetli milletvekilim, değerli belediye başkanlarım, protokol, sizleri saygıyla selamlıyorum. Sektörümüzün temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerek sektörümüze vermiş oldukları destekler, gerekse derneğimize sağladıkları olanaklar sebebiyle kıymetli Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, ilk olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin başlatmış olduğu kentsel dönüşüm hareketiyle birlikte tesislerin yönetimi de büyük önem kazanmıştır. Kentleşmenin ilerlediği ülkemizde toplu konut yaşam alanımızın yönetimi, hukuku, iş etikleri, profesyonel tesis yönetim şirketlerimizin lisanslaşma çalışmaları ve birkaç konuyu bugün altını çizeceğim. Kıymetli Bakanım, değerli misafirler, sektörümüz bir yandan büyüme gösterirken beraberinde birçok problemi de meydana getirmiştir. Sektörümüzün ülkemizdeki hacmi on beş milyar dolara ulaşmıştır. Sektörümüzde hizmet veren tesis yönetim şirketlerimizin sayısı da dört bine yaklaşmıştır.
dört bin firmanın yönetmiş olduğu toplu konut yaşam alanı sayısı yaklaşık beş milyonu bulmuştur. iki milyon istihdamı da geçmiş vaziyetteyiz. Bu bağlamda Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği iki bin on dokuz yılından bugüne kadar birçok organizasyonu hayata geçirmiştir. Derneğimiz özellikle kadın istihdamını geliştirmeyi ve desteklemeyi, toplumumuzda kadının sosyoekonomik yapısını da güçlendirmeyi kendisine misyon edinmiştir. Kıymetli misafirler, saygıdeğer bakanım, sektörümüzün NACE tanımı yapılmalı. Profesyonel tesis yönetim şirketlerimizin lisanslaşma çalışmaları ivedilikle hızlanmalı. Buna bağlı olarak NACE kodumuz oluşturulmalı. Bütün bu sorunlarla birlikte sektörümüzün bütün sorunu bin dokuz yüz altmış beş yılında yazılmış olan altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'ndan kaynaklanmaktadır. Kıymetli vekilim. Çünkü kanun şu andaki toplu konut yaşam alanımızın talep ve önerilerini karşılayamamaktadır. Ta ki Mesleki Hizmetler Genel Müdürümüz Banu Aslan Hanımefendi göreve geldikten sonra sektörümüzde tesis yönetim çalıştayları başlamış ve biz sektörümüzün artık finaline geldiğimizle ilgili umudumuz güçlenmiştir. Huzurlarınızda Sayın Genel Müdürüme bir alkış rica ediyorum sektör adına. Kıymetli Bakanım, zat halinizden, zat makamınızdan iki isteğimiz var. Öncelikle sek- sektörümüzün Tesis Yöneticileri Birliği kurulmalı. Az önce izledik, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız bizlere artık kamuda yer verdi ve bir muhatap bulabildik. İnşallah Genel Müdürümüzün vizyonuyla, ki bizler Genel Müdürümüzün Sayın Bakanımızla deprem bölgesinde yapmış olduğu tüm çalışmaları da yakından takip ettik. Sayın Genel Müdürüm, bu isteğim de sizden.
Bu çalışmaların hızlı bir şekilde kontrollü ilerlemesi adına firmalarımızın içinde olduğu, İçişleri Bakanlığımızın içinde olduğu, Adalet Bakanlığımızın içinde olduğu, bağlı bulunduğunuz Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın liderinde biz bir çalışma komisyonu kurulmasını zat halinizden, kıymetli bakanımızdan rica ediyoruz efendim. Değerli dostlar, kıymetli yönetim kurulum, canım kardeşlerim, sizleri çok yordum. Bu bağlamda sektörünün ilerlemesi adına madden, manen tüm desteklerinizi verdiniz. Fakat büyük başarılar fedakar insanlarla sonuçlanır. Bu kapsamda derneğimizin başlangıcından bugüne kadar derneğimize destek veren Cumhurbaşkanımızın zatı devletleri, bakanlarımız, daire başkanlarımız ithafen sizlere veda ederken cennet mekan Mehmet Akif Ersoy Beyefendinin dizelerinde dediği gibi, gel şu Süleymaniye'yi yıkalım desen bir kazma, iki kürek, iki de ırgat gerek. Hadi gel şu Süleymaniye'yi tekrar yapalım desen bir Sinan gerek, bir de Süleyman gerek efendim. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ödül alacak tüm iş dünyasına şimdiden tebrik ediyorum. Ve yönetim kurulumu ayağa davet ediyorum. Ve bu sektörün mimarlarını yüksek alkışlarınızla alkışlamanızı rica ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.